Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun yükledim arkadaşlar. Bakın o oyunumuz. Oyunu arkadaşlar kısaca göstereyim. Şu face. Arkadaşlar facecam'i kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü çok şeydi. Arkadaşlar buradan şeyleri değiştirebiliyoruz. Ve arkadaşlar buralardan araba satın alabiliyoruz arkadaşlar. Yani bazıları kilitli ama alabiliyoruz bazılarını. Formula sürelim. Arkadaşlar gezelim buraları. Nereden giriliyor? Arkadaşlar buradan giriliyor. Burada da giremiyormuş. Arkadaşlar araba sıkıştı. Çıkmamız lazım. Uçalım. Arkadaşlar ne alsak? Uçak alalım arkadaşlar. Bunu alalım. Arkadaş uçağı uçuralım bakalım. Arkadaşlar uçak böyle uçuyor. Hayır arkadaşlar kaza. Arkadaşlar uçak nasıl durdu? Yeni bir tane alalım. Yeni bir tane alalım. Arkadaşlar uçağı uçuracağım şimdi.
Arkadaşlar uçaktan inelim. Arkadaşlar oyun bozuldu. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Özür dileriz. Oyuna en başta girelim arkadaşlar. Bunu oynayalım arkadaşlar. Video tam 5 dakika olduğunda keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane şey satın alalım. Ha. Arkadaşlar hangi arabayı alsak? Bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok kötü. Tuvaletli araba. Ama sürelim. Hemen. Arkadaşlar araba daha da kolaydı. Arkadaşlar bakalım. Aha. Bu ne arkadaşlar? Ben ilk defa görüyorum. Helikopter sanırım arkadaşlar. Hayır, hayır arkadaşlar ölüyorum. Jetpack. Arkadaşlar formüle seçelim. Formüle nerede? Ah burada. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar çok özür dilerim. Video 6 dakika olmuş. Hadi görüşürüz.